Bugün sizlerle beraber kardeşimin hesabıyla e, video çekeceğim arkadaşlar. Bu benim ilk videom. <clears throat> e, tabletten tabii e, bir YouTube kanalım var. Ama orada pek video atamıyorum. Hafızam az olduğu için pek atamıyorum. Şu D M Berat hesabı e, şu an benim benim hesabım. Şu an ben kardeşimin hesabında oynuyorum. <clears throat> Böyle bir e, hesabını inceleyeceğiz. E, hiç girmedim. Kendisi kastı zaten. Arada sırada girdim ama pek incelemedim. E, bizim kulüpte şöyle. Bizim kulüpte. E, arkadaşlar lütfen bizim kulübe de katılırsanız e, on dört kişiyiz. Burayı yüz kişi yaparsak çok güzel olur. Kupamızın toplam sayısı da yüz yedi bin sekiz yüz seksen beş. Ee, arkadaşlar kardeşimin hesabındaki karakterlerle oynayıp biraz da olsa kupa kasmaya çalışacağım. Hadi şimdilik videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başladık. Ee, şimdi kardeşimin aksesuarı var. O aksesuarı çok güzel, çok seviyorum. Arkadaşlar benim hesabımda bunlar yok. Hop hop hop, çok iyi. Kardeşimin hesabı bayağı iyi arkadaşlar. Hop şöyle ultiyi basalım. Evet arkadaşlar, birazcık ses duydum arkadaşlar. Ee, ben oynarken de siz de lütfen ufandan bir like, bir de abone olursanız çok sevinirim. Fazla bir şey istemiyoruz. Zaten bedava, hiçbir şey yok. Ee, arkadaşlar bu aralar ne bileyim YouTube paralı olacakmış abone. Bir de abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. <clears throat> Kaç şuraya. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle birazcık can dolduralım. Öldü lan. Bu el bayağı bir şanslıyız arkadaşlar. Yoksa benim şansımı kimse bilemez. Çünkü benim bir e, bir şanssızlığım var. Bula, yani şey yapamazsınız, bilemezsiniz. Bayağı bir şanssızım. Beni eskiden bilenler bilir. Özellikle eski mahalle. <clears throat> Ee, arkadaşlar kardeşimin bu YouTube kanalını da açacak. İlk önce ben de bir hesabımı yüksek bir zirvelere yükselirsem, tabii yüksek derken yüzlere falan çıkalım. Kardeşim de hesap açacak. Bir hesap kuracak arkadaşlar. Hop tamam, çok iyi.
Ee, arkadaşlar kardeşim de hesap kuracak böyle böylesine. Ee, işte on kupa kazandık. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen menüye girip geliyorum. Evet arkadaşlar, menüye geldik. Ee, arkadaşlar bu arada video hemen yeni bir şeye başlamadan önce şurada bir size şey isteyeceğim. İsteyeceğim neymiş ya. Neydi? Bir taktik vereceğim arkadaşlar. Bu haritada arkadaşlar e, kardeşim bu arada Edgar'ı hiç kasmamış. Niye kasmamış ben onu anlamadım. Yani puh ona. Puh ona. Ee, arkadaşlar şimdi Mortis'i var. Lütfen arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, neydi o karakterle oyna. Bize bir de arkadaşlar şöyle bir challenge başlatmayı düşünüyorum. <clears throat> Neydi o? Ee, o challenge'ın ismi neydi ya? Ya bir tane challenge yapacağım. Siz orada bana bir görevler vereceksiniz. O görevleri yapacağım. Ama arkadaşlar para harcatmak yok. Mega kutu açmak yok. Sadece karakterlerle şu düşman öldür onlar. Çünkü ben oyuna para yatıramıyorum. Daha o kadar zengin değiliz. Ee, şimdi burada oynanan bir karaktere geçelim. Burada arkadaşlar en çok bu karakter oynanıyor. Ee, şimdi hemen dur bir dakika. Elmas kapmacaydı değil mi? Evet, bu troll haritalardan. Evet arkadaşlar hemen başlayalım ve ben geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Geri geldik. Ee, hemen adamlar oradan uçacak. Ben şuraya basayım. Zaten mal adam. <clears throat> Şöyle misine atarsam. Yok, yetişmiyor. Tamam, zorlamaya gerek yok. Şöyle zorlamadan. Evet, çok güzel aldık. Çok acayip güzel aldık. <clears throat> Gelsinler, hiç sıkıntı yok. Daha benim ulti var, şey var. Gelsin. Tamam, o da gitti. Ha gitmedi lan. Neyse tamam. Ee, bizim adam kafayı yemiş. Ha şuradan gidiyor, tamam. Heh. Açayım ben senin yanına. Ay sıkıştım arkadaşlar buraya. Vay hep kırdı ha. Çok iyi. Ya. Çok açık olan olduğu için arkadaşlar pek oynayamadım. Ama arkadaşlar emin olun ki en iyi oynanan karakter burada bu diye düşünüyorum ben. Ama siz daha iyi bir karakter bulduysanız tabii ki de siz onu oynayabilirsiniz. Ben sadece öyle bir öneri gibi bir şey de duyurdum, duydum. <clears throat> Hemen şöyle. Ama bu eli büyük ihtimal kaybedeceğiz ya da kaybede, kaybetmeye de biliriz. Niye kaybediyoruz? Şimdi beş oldu. Hadi bakalım. Şöyle misin? Dalalım bir. Bom bom. Hadi bizim adam topla topla topla. Gel. Gel bizim adam. Gel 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 gel. Aynen. Buraya kimse yaklaştırmıyoruz. Şöyle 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 şöyle. Çok iyi. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Kazandık. Aynen arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Ama bunu sadece ama sadece takım arkadaşlarınızla oynamayı tecrübe ediyorum. Yani şey diyorum, öneriyorum. Çünkü arkadaşlar e, öyle rastgele kişilerle oynarsanız olmuyor. Yani konuşa, konuşmanız lazım o kişiyle. Yoksa o kişiyle tam olarak kupa kasmıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu kutuyu da e, artık ilerleyen bölümlerde açarız. Evet, o da mega kutuymuş şansen. E, arkadaşlar bayağı bir görev yapacağız öbür bölümde. Videomuz altı dakika olmuş. Mega kutu açacağız. altmışa kadar ilerleriz büyük ihtimal. Ondan sonra bu kutuların hepsini birden açarız diye düşünüyorum. Ee, evet arkadaşlar, like atıp abone olup bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İki defa söyledim biliyorum. Daha acemiyim. Ee, neyse abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.